Aha, crossbow kim atıyor?
Manyak kaldırdım.
Crossbow siz mi sıktınız?
Ee,
Abi yemek bulursanız çok iyi bu arada.
ben de sıkarım.
Bu arada
Yemek iki tane mısır attım yere.
altı bak adam ileri dört X de kullanıyormuş.
Bana bir tanesini versene.
E'lerde dört X vardı.
Sıfır benim de.
İşte o yüzden.
Abi Elar zaten böyle.
Aha geliyor adam.
Aha.
Aynı yerde ama bu ok yay. İki body yarı oto vurdum.
Yok yok, sıkıntı yok.
Aa, yarı oto geldi. İki kişi geldi. Elar geldi.
Tek ses geliyorlar.
Aa dur lan dur dur dur.
Headshot yedim.
Ne yapalım, ne yapalım?
Ya
Abi çatış abi yürü. Hızlı hareket edin.
Yunus çık.
Doğalin.
Baba ne yapıyorsun kanka?
Tutmaya çalışacağım, dur lan.
En az iki kişi, biri Elar, biri yarı oto.
Bekleyin, kapıyı bloklamayın, içeri gireyim ben.
Baba.
Üstümdeler, tam üstümde. Kayada.
Helal.
Biri dört.
Birini daha indirdim. Birini tam indi.
Biri daha düştü, biri daha düştü.
Helal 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 helal.
Bir daha var.
Bir tane daha var.
O da düştü, o da düştü.
O da düştü, o da düştü.
Bir daha var, bir daha var.
Bir tane daha var.
Onu da indirdim, onu da indirdim.
Vay what the?
Biri var. Ee,
Oğlum bir sprey attım.
İso sol üstte biri var.
Aa kalktı kalktı adam kendi kendine kalktı.
Önümde, üstünde, üstünde.
Kalktı. Biri kalktı.
Sol üstte, sol üstte kayada.
Biri kalk, biri kalkar. Arkadaşını kaldır.
yüz yetmiş beşte.
Üstünde herif.
Öldü double S.
Bir tane daha var. Arkadaşını bence o kaldırdı.
Biri daha var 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 var.
Adam kaçıyor arkaya doğru.
Dur öldüreceğim onu, öldüreceğim öldüreceğim.
O da yattı, o da yattı.
Helal be.
Biri daha var üstünde.
Sprey atmışım var ya.
Ben ben benim abi.
Ha yok. Oha, adamın üstü full metal sülfür.
Farmer, farmer bu da bu da farmer, bu da farmer.
Oo farmer.
Hoppala paşam.
Ne oluyor? Niye millet bizi item getiriyor? Yayıncı mıyız biz?
Kanka bir sprey koymuşum.
Bunları videoyu çek. Onları sikim, bu ne? Adamlar çok dolu.
Hepsi kayıtta zaten şu an. Abi bu ne?
Böyle bir yok oluş yok bu arada.
Oğlum bu da çok dolu. Bunda da bir sürü sülfür metal var. What the fuck?
Abi bu da dolu, bu da dolu, bu da çok dolu, bu da çok dolu.
Şimdi ne var?
Hayvan farmlamış.
E ne oldu? Ne oluyor? Ne yapacağız?
Abi ne oluyor? Alo.
Oğlum.